Bir zamanlar gökyüzünün altında sihirle dolu bir park vardı. Bu parkta insanlar rengarenk balonların dansını izlerdi. Fakat bu balonlar sıradan değildi. Onlar dileklerinizi duyan ve sizi hayal ettiğiniz yere taşıyan sihirli yolculuk araçlarıydı. Küçük bir çocuk parkta dolaşırken gözlerini yıldızlarla süslenmiş mavi bir balona dikti. Balon öylesine güzeldi ki sanki kendi ışığını saçıyordu. Çocuk balonu tuttuğunda içinde tarifsiz bir heyecan hissetti. Fısıldayarak dileğini paylaştı. "Beni macera dolu bir yere götür." Birden balon hafifçe yerden yükseldi. Çocuk şaşkınlık ve mutlulukla tutundu. Rüzgar saçlarını savururken balon onu yıldızlara doğru taşımaya başladı. Dünya küçüldü, şehirler yok oldu, bulutlar geride kaldı ve sonunda çocuk kendini sonsuzluğun sessiz kollarında buldu. Evrenin derinlikleri sessizdi ama aynı zamanda bir melodiyle doluydu. Yıldızlar ışıldıyor, gezegenler renklerle dönüyor, bulut sular dans ediyordu. Çocuk etrafındaki bu güzelliklere hayranlıkla bakarken hafifçe korkuyordu. Burada yalnızdı ve evine nasıl döneceğini bilmiyordu. Tam o sırada uzayın derinliklerinden parlayan bir ışık belirdi. Bu bir kuyruğundan yıldız tozları saçan dev bir kozmik balıktı. Balık çocuğun yanına yaklaştı ve onu dikkatle inceledi. Ardından kuyruğuyla balonu çekerek çocuğa yardım etmeye başladı. Çocuk yeni arkadaşının sıcaklığını hissederek içini bir güven dalgası kapladı. Kozmik balık çocuğu evrenin en uzak köşelerine götürdü. Yolda birbirinden ilginç dostlarla tanıştılar. Bir ışık küresi gibi parlayan ve her an şekil değiştiren bir varlık. Onun hareketleri bir dans gibi güzeldi. Şarkı söyleyen renkli kristallerle kaplı asteroidler. Onların melodileri uzay boşluğunda yankılanıyordu ve kendi halkını arayan bir uzay salyangozu sırtındaki kabuk evrenin haritasını taşıyordu. Her biri çocuğa yeni şeyler öğretti, onun kalbini keşif ve dostlukla doldurdu. Çocuk uzayın büyüklüğünde bile yalnız olmadığını anladı. Sonunda arkadaşları çocuğu evrenin geçidi adı verilen büyülü bir yere getirdi. Bu, yıldızlardan oluşmuş dev bir girdaptı. Ancak geçit yalnızca yıldızları doğru sırayla dizen kişiye açılıyordu. Çocuk ve dostları birlikte çalışarak yıldızları sıraladılar. Bu bir oyun gibi görünse de onların dostluğu ve zekasını gerektiren bir sınavdı. Geçit açıldığında balon çocuğu yavaşça içine çekti. Kozmik balık ve diğer dostları ona el sallarken çocuk da onlara veda etti. Çocuk parkta yere indiğinde balon nazikçe elinden kayıp gökyüzüne doğru yükseldi. Artık balon yoktu ama uzayın derinliklerinde edindiği dostlar ve yaşadığı maceralar onun kalbinde birer hatıra olarak kaldı. Geceleri çocuk penceresinden gökyüzüne bakar ve yıldızlar arasında tanıdık ışıkları görmeye çalışırdı.
Çünkü biliyordu ki bir gün belki yine balonlardan biriyle gökyüzünün sırrına dokunabilirdi. Ve o günden sonra çocuk her dileğini gökyüzüne fısıldadı. Çünkü gökyüzü hayallerin asla kaybolmadığı bir yerdi.